Ben Farah, Azerbaycan'da doğdum. Annemle babam ben küçükken ayrıldılar. Dolayısıyla aslında gerçek babamı pek tanıyamadım. Annem, kız kardeşim ve ben birlikte yaşıyorduk. Aslında şunu hatırlıyorum küçüklüğümden. Bizim Koreli komşularımız vardı ve onların çocuklarıyla arkadaştık. Pazar günleri evlerini bütün herkese açıyorlardı, bütün komşulara, mahalledeki herkese. Ve şey öğrendim, yani onlar bir ev kilisesi devam ettiriyorlardı ve herkesi davet ediyorlardı. İster Hristiyan olsun ister olmasın. O yüzden ben de annemle birlikte ilk defa oraya gittim ve İsa Mesih hakkında ilk defa orada duydum. Yani pazar okulunda etkinlikler çok hoşuma gidiyordu, ilahiler söylenmesi çok hoşuma gidiyordu. İşte İsa'nın hayatını izliyordum ve beni çok etkilemişti. Özellikle İsa'nın çarmıha gerilişi, yani suçsuz bir adamın bir fedakarlık yapması beni çok etkilemişti ve hatırlıyorum, yani bayağı ağlamıştım. Yani ilk defa Hristiyanlık hakkında o zamanlar duymuştum ve bizim ailemizde ilk Hristiyan olan annemdi. Onun Hristiyan bir arkadaşı vardı. Hep o ona paylaşıyordu. Daha sonra işte annem Hristiyan olmaya karar verdi. Ve ben seviyordum, yani Hristiyan inancı benim hoşuma gidiyordu. İsa Mesih'i seviyordum. Tabii ki her şeyi tam anlamıyordum çocuk kafasıyla. Ama şunu hatırlıyorum. Çocukluğumdan beri bir ruhsallık vardı. Yani ruhsal bir çocuktum. Hani hep mistik şeyler, ruhsal şeyler çok ilgimi çekiyordu. Ama bunun tabii gerçek kaynağını henüz keşfedememiştim. Hayatımızın dönüm noktası oldu. Ailece Türkiye taşımaya karar verdik. Bizim için çok büyük bir değişiklikti. Yeni bir hayat, yeni bir kültür, her şey yepyeni ve Türkiye'ye ilk geldiğimiz zamanları hatırlıyorum. Biraz zordu başta. Her şeye yeniden alışmak, yeni bir çevre edinmek, yeni bir okula başlamak. Özellikle çocuk yaşlarındayken böyle değişiklikler sizi çok etkileyebiliyor. Türkiye'ye geldiğimiz zamanlarda tabii ki yeni bir hayata başlamak odağınızı değiştiriyor. Ve o zamanlar işte Hristiyanlık hakkında öyle çok ilgilenmedim, inançlar hakkında Tanrı'yı çok düşünmedim. Ve ergenlik dönemine kadar Tanrı'yı tamamen unuttum diyebilirim. Daha çok kendime odaklıydım. Yani her ergen gibi <laughs> bazı sorularım vardı, isyankarlıklarım vardı. Ama bunu çok öyle derinine gitmedim. Ve liseye başladığımda o zamanlar yani hayatın anlamı üzerine düşünmeye başladım ve bir arayış içerisine girdim.
Arkadaşlarım arasında inançla ilgili sohbetler olduğunda ben aslında bir inanca sahip olduğumu düşünmüyordum. Yani bir dinim olduğunu düşünmüyordum. Bir Hristiyanlığa karşı bir sempatim vardı. Dediğim gibi küçüklükten, yani bir kilise ortamını bildiğim için ve İncil hakkında biliyordum. Aslında Hristiyanlığı sahiplenmiştim ve Hristiyan olduğumu söylüyordum arkadaşlarıma. Ve tabii ki onun hakkında çok fazla da bilmiyordum. Arkadaşlarım arasında bazı garip fikirler olduğunu duydum. Yani bazı yanlış düşünceler vardı Hristiyan inancına karşı ve bunu duymak beni biraz üzdü. Bir yerde de bir amaç edindim. Dedim hayır, böyle olmamalı. Yani ben öyle öğrenmedim. Hristiyanlık çok bence <laughs> iyi bir inanç. Sizin düşündüğünüz gibi şeylere inanmıyoruz. Yani öyle üç tanrıya inanmıyoruz. Ya da işte Allah'ın bir oğlu, bu fiziksel bir oğulluk değil o şekilde. O zaman bir karar verdim. İncil okumaya başladım ve evde bulduğum ilk İncil'i dedim kendi başıma okuyacağım. Anlamaya çalışacağım ve arkadaşlarımın sorularını cevaplayacağım. Ve İncil'i okudukça aslında bilmiyorum yani ilk önce benim içimdeki bazı sorular cevaplandığını hissettim. Dediğim gibi yani ruhsal olarak bir şeyler arıyordum. Bir gerçek var ama o gerçek ne? Sanki ona yaklaşmıştım ve aslında Tanrı'nın sesini hissetmeye başladım. Yani İncil'i okurken onun ruhuma konuştuğunu hissettim ve sanki bana şey diyordu, bana geri dön. Ben seni çağırıyorum, yani hala seni bekliyorum. Sonra o küçükken yaşadığım şeyler, yani çocuksu ruhsal tecrübeler hatırladım. Ve İncil'i okudukça evet bu ses çok benim için güçlü bir şekilde etkiledi beni. Aslında İncil'i okurken de çarpıcı bir gerçekle karşılaştım. O zamana kadar çok günah işledim. Yani Tanrı'yı aslında hiç hak etmiyordum. Çünkü o çok kutsaldı ve ben o zamana kadar çok isyankar bir şekilde yaşadım. Yani kendi benliğimi daha çok tatmin edecek şekilde davrandım. Ve gerçekten ona yakışmayacak davranışlarda bulundum. O gerçekle karşılaştım. Günahlıyım yani. Kendi başıma iyi olamam. Ve İncil'in şu gerçeğiyle karşılaştım. Yani Tanrı aslında samimi bir yürekte ona yaklaşmamı istiyor. Ve beni arındıracak güç aslında ondadır, bende değil. O yüzden ben yüreğimi tekrardan Tanrı'ya vermek istedim yani. Çünkü küçükken öğrendiğim şeyler tam olarak kafamda oturmamıştı. Bir Hristiyan olmak ne demek, Tanrı'yı izlemek ne demek bilmiyordum. Ama o zaman o çağrıyı güçlü bir şekilde hissettim. Ve Kutsal Kitap'taki iki ayet beni çok etkiledi o dönemlerde. Yani yüreğimi tam böyle hitap eden ayetler. Aslında onu okumak istiyorum. İlki Yeremya 29. bölümde 11. ayetten başlıyor. Tanrı'nın sözü diyor ki, çünkü sizin için düşündüğüm tasarıları biliyorum diyor Rab. Kötü tasarılar değil, size umutlu bir gelecek sağlayan esenlik tasarıları bunlar. O zaman beni çağıracak, gelip bana yakaracaksınız. Ben de sizi işiteceğim. Beni arayacaksınız. Bütün yüreğinizle arayınca beni bulacaksınız. Kendimi size buldurtacağım diyor Rab. Yani evet, gerçekten gerçeği arıyordum, Tanrı'yı arıyordum. Hayalimdeki Tanrı işte oradaydı. O İsa Mesih'in hayatında onu gördüm. İsa'nın öğretileri, onun hayatı beni o kadar çok etkiledi ki çünkü bu zamana kadar hiç böyle bir şey görmedim. Yani hem sözleriyle hayatının bir uyum vardı ve o öğretileriyle uyan bir yaşamı vardı ve dedim ki evet, izlemem gereken kişi bu, izlemem gereken lider bu, öncü bu. Aynı zamanda İsa'nın kendi sözü onu o davette bulunuyordu. Yani dedi ki dileyin size verilecek, arayın bulacaksınız, kapıyı çalın size açılacaktır. Çünkü her dileyen alır dedi ve her arayan da bulur. Ben gerçekten dediğim gibi bir gerçek arıyordum, Tanrı'yı arıyordum. Ama aslında o zaten beni bulmuştu. O zaten benim hayatıma girmek için bekliyordu. Ve sadece benim adım atmamı bekliyordu. O zamandan sonra ben şunu fark ettim. Yani Tanrı'ya bir adım attım ve gerçekten o bana belki ondan fazla adım attı. Bir karar verdim. Evet, bundan sonra hayatımı kendime göre yaşamayacağım. Yüreğimi Tanrı'ya vereceğim. Onun isteğine göre yaşayacağım. O zamandan sonra kiliseye gitmeye karar verdim. Daha fazla öğrenmek istedim. Yüreğimde bir açlık vardı. Tanrı'nın gerçeklerini öğrenmek için, onun karakterini öğrenmek için. Hala da öğrenmek istiyorum Tanrı'nın kimliği hakkında. Ve öğrendikçe özgürleştiğimi de hissediyorum. İsa Mesih'in gerçekten hayatı beni çok etkiledi. Özellikle o düşmanlarınızı sevin dedi. Yani gerçek sevgi dolu, Tanrı'nın karakterinde sevgi olduğunu fark ettim. Ve bu karşılıksız bir sevgiydi. Hiçbir çıkara dayanmayan bir sevgiydi. Gerçekten fedakar bir sevgiydi. O beni çok etkiledi. Ve Tanrı'nın baba yüreği de beni çok etkiledi. Çünkü en başta da söylediğim gibi yani dünyasal baba sevgisi hiç yaşamadım. Ama Tanrı'nın göksel babalığı benim yüreğimi çok doldurdu. Yani o boşluğu o kadar taşırdı gerçekten. Ve onun için çok minnettarım. İyi ki hayatıma yani Tanrı girdi ve kişisel bir ilişki başlattı benimle. Hristiyan olduktan sonra hayatımda ne değişti? Etrafımda aslında beni kötü etkileyen arkadaşlarım vardı. Onlardan uzaklaştım.
Yani kibirli bir insandım, böyle bencildim. Hayat sanki hep benim etrafımda dönüyormuş gibi yaşıyordum. Ama yani iman ettikten sonra, yüreğimi Tanrı'ya teslim ettikten sonra o yüreğimin tahtındaki Farah kalktı ve Tanrı İsa Mesih'in kendisi oturdu. Çünkü o layıktı. Ben kendimi kurtarmıyordum aslında. Yaptığım şeyler aslında beni hiç mutlu etmiyordu. Yüreğimde daha çok bir boşluk uyandırıyordu, anlamsızlık, tatminsizlik yaratıyordu. Öyle bir istek doğdu ki, yani yüreğimde öyle bir istek oldu ki benim için en öncelikli şey Tanrı'yı tanımak. Yani Tanrı'nın yollarını öğrenmek. Dünya görüşüm değişti, yani hayata bakış açım değişti. Ve yapacağım şeyler dedim ki yani Tanrı'nın yüceliği için olsun. Ve adım atarken her konuda, küçük büyük şey, iş konusu, okul konusu ne olursa olsun dedim ki yani hayatım bir araç olsun onu yüceltmek için. Çünkü onun yaptığı fedakarlığın yanında benim hayatım aslında çok küçük bir karşılık olur.